Deniz üstünde fener bir yanar bir da söner. Deniz üstünde fener bir yanar bir da söner. Bu gaybana sevdalık ne yana olsa döner. Bu gaybana sevdalık bir tarafa da döner. Gel kaçalım sevduğum dağların arasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasına. Gel kaçalım sevduğum dağların arasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasına. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Gel kaçalım sevduğum dağların arasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasına.